Evet, son arkadaşlarımız patates ve havuç. Türk anası, içim rahat etmiyor. Hani bazı yemekler vardır ya, tipine baktığınızda çok bir şey beklemezsiniz ama muhteşem bir lezzet çıkar. Portakal Ağacı'na hoş geldiniz. Portakal Ağacı'nda bugün sizlerle karnabaharlı, brokolili, patatesli, havuçlu benim çok sevdiğim bir yemeği yapacağız. Biliyorsunuz belki de kanalın en beklemediğimiz şekilde en çok izlenenler arkadaşlar bu karnabahar ve brokoli <laughs> tarifleri. Sarımsaklı fırında közlenmiş bir brokoli tarifimiz var. Bir tane karnabahar tarifimiz var, böyle baharatlı fırında çıtır karnabahar diye. Onları çok sevdiniz. Dedik ki bu yol garanti yol, buradan devam edelim <laughs> diye düşündük. Nelerimiz var? Bir beşamel sos yapacağız. Ben suları önceden kaynatmaya başladım ki 3 tane tencereye ihtiyacınız yok. Baştan söyleyeyim, gözünüz korkmasın. Ben sadece çok daha hızlı bir biçimde yapayım diye 3 tencereye aynı anda suyu kaynatmaya başladım. Tek bir tencere suyu kaynatırsınız. Sonra hepsini sırayla haşlarsınız. Bizim daha az zamanımız var. O yüzden ondan ilerleyeceğiz. Ne yapıyorum? Sebzelerimi soyarak başlayayım. Instagram'da hatırlıyorsanız sebze küpleri diye bir tarif paylaşmıştım Reels'larda. O yüzden bunları da hemen bugünkü çekimlerimiz bittikten sonra birlikte kaynatmak için atmıyorum. Bunlardan da sebze suyu yapacağız. Bunları birazcık daha ufaltıyorum. Sularımız kaynadı. En büyüğüne karnabaharları koyuyorum. Ben normal tariften daha fazla karnabahar kullanıyorum. Fark ettiyseniz 5 kişiye birkaç gün boyunca yetsin diye. İşte önce karnabaharı aynı tencerede karnabaharlar haşlandıktan sonra çıkartıp brokoliyi, brokoliler haşlandıktan sonra çıkartıp patatesli havucu, hepsini tek bir tencerede halledebilirsiniz. Ben sadece zamandan kazanmaya çalışıyorum. Onlar haşlanırken beşameli hazırlayacağım. Şimdi önce beşamel sos için tereyağımı eriteceğim. Tereyağımı erittim. Üzerine unu ekledim. Unun kokusu çıktı, kavurdum ve sütü ilave ettim. Şimdi devamlı karıştıra karıştıra beşamel sos olacak.
Beşamel sosum iyice kıvamına ulaştı. Tuz dökeceğim birazcık. Şimdi sebzelerim de haşlandı o arada. Büyük kalanlar varsa onları da bu aşamada elden geçirmiş oluyorum. Bu haşladığımız suları dilerseniz daha sonrasında çorba yaparken de ekleyebilirsiniz. Mercimek çorbasına, ezogelin çorbasına. Böylece sebzeli bir çorbanız olur. Daha da besleyici olur. Evet, son arkadaşlarımız patates ve havuç. Şimdi çok azıcık tuzlayacağım. Çünkü zaten beşamelde tuz var. Ama Türk anası içim rahat etmiyor. Çok az koyuyorum o yüzden. Birazcık sıvı yağ. Bir tane spatula alayım. Hiç ziyan olmamış olsun. Açıkta kalanlar varsa. Gerçi biz bunu beşamelle bir 15 dakika kadar fırında aslında ısıtmış oluyoruz sadece. Ardından çıkartıp bir de üstüne kaşar peynir en son silahımız döşeyeceğiz. O yüzden açıkta bir yer kalamayacak. Fırına gitme zamanı. Dilimleyelim mi? Buradan mı alsam? Ortadan. <laughs> Hani bazı yemekler vardır ya, tipine baktığınızda çok bir şey beklemezsiniz ama muhteşem bir lezzet çıkar. Bu da benim en sevdiğim fırın yemeklerinden. Çok güzel. Arkadaşlar şey diyor, hadi kapatmamız gerekiyor <laughs> falan, devam etmeliyim. Bugün sizlerle benim çok sevdiğim beşamel soslu, kaşarlı, karnabahar, brokoli, patates ve havuçlu kış sebzeli grateni desek. Dilerim yersiniz, dilerim bizim kadar çok seversiniz. Şimdiden afiyet olsun.